0.52 sürümü ile birlikte posta kutusuna alınan fatura ile kaydedilecek fatura arasında tutar farkı oluşuyor ise bu faturaların kaydedilmesi engellenebilir. Sistem ayarları, ön değer ve parametreler, edönüşüm parametreleri seçeneklerine eklenen tutar farkı kontrolü parametresi üzerinden e-fatura kaydet işleminde fark kontrolü yapılması sağlanabilir. Parametre değeri yapılsın seçiliyken oran veya maksimum tutar üzerinden toleranslar tanımlanabilir. Tutar farkı kontrolü yapılmasın seçildiğinde posta kutusunda tutar farkı oluşacak bir fatura kaydedilebilir. Bu faturayı sildiğimizde parametre değeri yapılsın seçili iken kaydetmeye çalıştığımızda ise tutar farkından dolayı faturanın kaydedilemediğine dair uyarı mesajı alınır. Bu gibi durumlarda eğer bu bir özel dönüşüm faturası ise UBL dönüştür işlemi ile uygun dönüşümü yaptırarak faturanızı kaydedebilirsiniz.